Evet, yeni bir üç boyutlu yazıcı videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bildiğiniz gibi Simplify üç D'nin nasıl kullanılacağı dair bir video serisine başlamıştık. İkinci video ile karşınızdayım bugün. Çok uzatmadan başlayalım. Gördüğünüz gibi burada güzel bir Superman modelimiz var. Ee, şimdi bu önceki genel arayüz kısımlarını birinci videoda e, hepsini anlattık. Elimizden geldiğince onu şurada çıkan veya şu köşede çıkan kartlardan inceleyebilirsiniz. Ee, şimdi modelimizi buraya attıktan sonraki ilk kısım bunun yazıcıya uygun ayarlarını nasıl yapacağı kısım kısmı. Ee, ona da şuradaki daha önce anlattığımız gibi Edit Process Setting kısmına geliyoruz. Karşımıza şöyle ufak bir pencere açılıyor. Yeni başlıyorsanız diğer e, ayrıntıları pek kurcalamayın. Onu zamanla öğrenirsiniz. Buradaki bütün e, ayarlar ilk hani yeni başlangıç aşamasında sizin için yeterli olacaktır. Zaten kendi yazıcınızın adı bu uygulamanın içinde varsa şurada gözüktüğü gibi e, bu birçok ayarı sizin yazıcıya uygun şekilde hani optimum olacak şekilde ayarlamış oluyor. Sadece işte diğer ayarları buradan ufak tefek istediğiniz şeyleri değiştirip kullanmanız mümkün. Çok da iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Ama e, ilerleyen dönemlerde profesyonelleştikçe şu aşağıda açılacak olan tüm şu ayarları değiştirirsiniz. Şimdi onların ilk kısmını anlatacağım ama şu kısımdan biraz bahsedeyim. Proses dediği kısım yaptığınız ayarların ee, genel bir adı var mı? Atıyorum X kişisi için Superman'i üreteceksiniz. Bu ayarları sürekli kullanacaksınız. Bunu kaydetmek istiyorsunuz. Buraya hemen X kişisi ayarı yazın. Bunu bu şekilde kaydedin. Bakın buradaki isim hemen değişiyor. Ee, bu ayarı değiştirmeden sürekli olarak aynı şekilde kullanmanızı sağlıyor. İkinci kısımsa e, sizin makinenizin, şimdi bu ayarı ayarladık. Tamam, bu modeli basacağız. Ama e, hangi makine, atıyorum iki farklı makineniz var. Hangi makinede basacağız? Ben de bir makine olduğu için burada sadece benim e, tek makinem gözüküyor. E, makinemin ayarları ismi gözüküyor. E, eğer farklı ayarlarınız varsa ve seçtiğiniz e, diğer ayarlar da burada gözükecektir varsa diğer farklı makineleriniz. Bunun yanında şimdi e, Modified diye bir ufak şey yazıyor. Çünkü biz burada ismini değiştirdik. Bunun kendi gelen orijinal ayarlarından e, modifiye, yani düzenlenmiş değişik bir şekilde olduğunu e, belirtiyor bize. Şu ilk yanında bulunan Update Profile kısmına bastığımızda bundan sonraki bölümde e, bunu kendi orijinali olarak kabul edip öyle görüyor program. E, bu ayarı, profili yeni olarak kaydetmek istiyorsunuz. Atıyorum hani benim orijinal ayarlarım dursun. Şunu geri alalım.
Ya da şurada bir ufak değişiklik daha yapalım. Şu ayarı kısmını silelim. Bunu şimdi birazdan buraya başka bir şeye tıkladığımda hemen şuraya bir modified yazısı çıkacak. Bunu orijinalin üzerine kaydetme de yeni olarak kaydet. Yani bu orijinal programın kendi ayarladığı ayarlar da dursun. Ama ben bu ayarı da farklı bir ayar olarak kaydetmek istiyorum derseniz Save as a new olarak yazıyorsunuz. Bu ayarın yanına işte C R on S Pro'nun X kişisi ayarları yazarsanız bunu bu listede ayrı bir makine olarak al, e, tanımlıyor size. E, onun yanındaki de kaldırma. Yaptığınız bu ayarı atıyorum makineyi sattınız. Herhangi bir şey oldu. Bu kayıtlı ayarı buradan silmek için kaldır diyorsunuz. Kaldıracağınız profili buradan seçiyorsunuz ve onu kaldırıyor. Ee, onun alt kısmında e, materyal kısmı var. Buradan hangi malzemeyi basacağınızı seçiyorsunuz. Yine bu uygulama size belirli e, ayarlar, base ayarlar veriyor, sabit ayarlar veriyor. P L A için belli baskı sıcaklıkları ayarları var. A B S için farklı baskı sıcaklık ve ayarları var. Buradan e, bir saniye, hangi malzemeyi basacağınızı seçiyorsunuz. Burada dört tane malzeme var. Atıyorum siz karbon malzeme basacaksınız ama bunun bu ayarları burada yok. Şu artıya tıkladığınızda istediğiniz malzemenin şöyle hemen karbon filament diye girelim. Bundan sonraki yaptığınız tüm ayarlamalar karbon filament adı altında yeni bir e, materyal olarak kayıt edilecek. Eğer ki buradaki listeden herhangi bir şey kaldırmak istiyorsanız da yine seçiliyken eksiye basıyorsunuz. Hemen kaydettiğimiz son ayarı ya da materyali siliyor. Ee, onun yanındaki kalite print, e, yazıcı kalitesi, yazım kalitesi, baskı kalitesi kısmı e, üç tane sekme ayarlanmış. E, hızlı kısmında şu genel ufak giriş ayarlarından bahsedeyim hemen. E, şu bölümdeki iç doluluk oranını düşürüyor ki daha hızlı basabilsin. E, orta kısmında gördüğünüz gibi iç doluluğu yüzde otuza çıkardı. E, en yüksek kısımda da hani doluluk yüzde otuzda ama e, aşağıda birazdan göreceğimiz diğer ayarları değiştiriyor. Katman yüksekliğidir, diğer onun gibi olaylar. Onların değişikliğini sağlıyor. Yine buradan kendiniz için bir tane çok hızlı yazalım mesela.
Çok hızlı New Quality, yani şey ismini değiştirmedik, o silmedi. Neyse kalsın. Ee, yeni kendine bir tane e, sekme atamış oldu. Yine kaldırmak için de onun yanındaki eksiye basıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi burası e, baskınızın iç doluluk yüzdesi. yüzde yüz yaparsanız full katı bir plastik elde etmiş olursunuz ki baskı sürenizi bu bayağı bir uzatır. E, yüzde elliden sonra neredeyse aynı diyorlar çoğunluk kişiler ya da ben okuduğum makaleler ya da videolarda öyle gördüm. yüzde elliye kadar yaklaşık zaten malzemenin çoğu dolu olmuş oluyor ve ba-, bayağı sağlam oluyor. yüzde yüz yaparsanız ve geçme birbirine geçmeli, e, bir baskınız varsa, e, geçme oranını güzel ayarlamazsanız sıkışıp kırılma ihtimali sert olduğu için daha yüksek oluyor yüzde yüzde. yüzde otuz beş yüzde kırk civarı bence en uygunu. E, include raft dediği şu raft, e, malzemenin en altına tablayla malzeme arasında alt yüzey düz olsun diye ayrı bir katman atıyor. Hem yapışmasını daha kolay sağlıyor hem de alt yüzeyi düzgün çıkmış oluyor. Ee, onun yanındaki seçenekse de, e, destek malzemesi atılsın veya atılmasın seçeneği. Şimdi hemen bir gösterelim. Şunu destekleri açalım. Hemen bir dilimleyelim modelimizi. Şöyle görünümü de F üç dört yapalım. Hı. Bakın Superman modelinin alt kısımlarına şu gri kısımların tamamı destek. Peki raft dediği kısmı açarsak, raft da az önce dediğim gibi malzemenin en alt kısmına şu gördüğünüz pembe kısım. Şöyle daha güzel göstermek gerekirse. Şöyle ızgara şeklinde ve normal baskı ayarından biraz daha kalın olacak bir şekilde iki veya üç kat, hani siz artık kaç kat ayarladıysanız olacak şekilde bir bölme atıyor. O bölmenin yüzeyi daha düz oluyor ve bu e, normal baskı kalınlığından, katman kalınlığından daha kalın olduğu için tabloya biraz daha güzel yapışıyor. Bazı baskılarda işinizi görebilir. En azından altı düz olması gereken, mesela bunun gibi desteğin çok olduğu parçalarda raft e, çok ideal olacaktır. Oldu ki tablodan kalkma olayı veya başka bir şey olmasın. Şimdi e, geri gelelim ayarlarımızda. Şimdi iç doluluğun ne kadar fark ettiğini göstereyim. Mesela yüzde iki yaptım. Hemen şuradan Dilimleyelim bakalım. Bakın yüzde ikide sadece bir artı olacak şekilde tüm parçanın sadece yüzde ikisini yaptı. Yani bu neredeyse içi boş demek gibi bir şey oluyor. Bakın şuralar tamamen boş zaten. Hani baskının neredeyse hiçbir e, iç doluluğu yok. Bir de yüzde yüz yapalım. Yani bunun yüzde iki mesela süresini görelim. Normalde bu parçayı yüzde iki dolulukta altı saat beş dakika, hadi ona bir saatte bir yanılma payı eklersek yedi saat sekiz saat civarı bir e, süre alacak. Ama bu tabi kalitesi en yüksekte. Ona göre hesaplıyor. Bunu yüzde yüz yaparsak baskı süresindeki değişimi görme şansımız var. Dediğim gibi iki saat daha ileri attı. Yani iki saatte yanılma payı desen on saat civarı bir baskı süresi alıyor. Tabi buradaki modelin e, böyle basılması uygun değil. Bunun da yani ileride nasıl basılır, daha güzel, daha az malzemeyle nasıl basılır. Şimdi çizim açısından bu şekil basılması çok doğru ama malzeme açısından biraz daha sıkıntıya giriyor. Bu kadar malzemeyi çöpe atmaya gerek yok. Bunu yatarak yere, sırtını yere yatıracak şekilde baskı alırsınız. Daha az malzeme gider. Neyse, konumuz o değil. Şimdi e, şuradaki asıl konumuz olan tüm ayarların ilk kısmına gelelim. Bugün e, baskıdaki ilk extruder, şuradaki kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ayardan ilk extruder bölümünü anlatacağız bugün. Şimdi yukarıdaki bölümleri anlattık. Şuradaki kısımları normale alalım. Şimdi ilk extruder kısmında şu solda gördüğünüz kısımda eğer yazıcınız iki tane veya üç tane, artık kaç tane extruder'a sahipse bunların listesi burada beliriyor. Bizde normal standart bir tane olduğu için ilk e, extruder olarak bir tane gözüküyor. Buraya ekleyip çıkarma kısmı hemen şu aşağıdakiler. Şu üsttekine ekle diyorsunuz. Şuna hemen şöyle salladım bir şey. Hemen şurada onun da ayarları çıkıyor. Kaldırmak için de üzerine tıklayıp Remove Extruder kısmına bastığınızda hemen yok oluyor. Onun yanında e, şunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım buna e, ayrı tool olarak atayabiliyorsunuz extruder'ın kafa kısmını ama onu araştırdım, ben de bulamadım.
Pek de lazım olmuyor. Zaten hep orada aynı şekilde kalıyor. Sürekli değiştirdiğimiz bir ayar değil. Onun altında nozzle diameter dediği kısım nozzle'ınızın kaç e, milimetre çapında olduğu. Hani sıfır dört, sıfır iki, sıfır bir, bu küçüldükçe baskı süresi uzuyor. Kaliteniz artıyor. Ama baskı süresi dediğim gibi çok uzuyor. Genelde bütün yazıcıların üstünde sıfır dört milimetre çapında bir e, nozzle geliyor. Pirinç olan sarı. E, onun altında extrusion multiplier dediği, bu sizin e, nasıl söyleyeyim, dakika veya saniyede akan filamentin miktarı. Bunu buradan düşürerek e, akışı kontrol edebiliyorsunuz. Bunu normalde yazıcı üzerinden yapılan bazı modeller var. Ama benim e, Creality'nin C R on S Pro'da yazıcının baskı esnasında akışı engelli, e, değiştiremiyorsunuz. Eski C R on S'te vardı bu özellik. E, baskıyı almadan önce buradan ayarlıyorsunuz. Bunu A B S baskılarda genelde bir olarak veriyor ama P L A aldığımızda, P L A'yı aldığımızda sıfır doksan beşe çekiyor. Nedenini bilmiyorum ama e, eğer makinenizin extruder kalibrasyonu bozuksa e, makinenin ayarlarıyla uğraşmadan direkt bu ayarı buradan değiştirerek e, o açığı kapatabiliyorsunuz. Atıyorum on milim yollaması gerekirken e, dokuz buçuk milim yolluyorsa şunu biraz yukarı alıyorsunuz. Ölçü ölçü orada deneye deneye orijinal ayarı bulabiliyorsunuz. Eğer makinenizin extruder kalibrasyonu yapmayı bilmiyorsanız. E, buradaki extrusion width, width, width dediği, width dediği artık ona nasıl telaffuz ediliyorsa sizin nozzle'ın ucundan çıkan filamentin kalınlığını hesaplıyor. Şimdi diğer ayarlarda olduğu var olan işte nozzle çapıyla yoğunluğunu hesaplayıp burada bir e, şey belirliyor. Bunu ben otomatikte tutuyorum çünkü bazen şunu değiştirdiğimde bu ayarı da hesaplamak gerekiyor. Ben bunu değiştirdiğimde e, bu sürekli otomatikte kaldığı için kendi ayarlıyor. Manuele almayın, kendi hesaplasın, uğraşmayın yani siz. E, bunun alt kısmında ise e, asıl önemli olan retraction kısmı. Bunlar da coast wipe dediği diğer özellikler. Şimdi retraction dediği ne işe yarıyor? Bunu eğer e, ayarlarınız güzelse yazıcı e, baskı üzerinde gözüken dikiş izlerinin yok olmasını veya azaltılması kısmı burada gerçekleşiyor. Retraction ayarlarını gösterebilmek için retraction'a uygun bir model getirdim. Ee, bir dilimlesin. Evet. Retraction'ı şuradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi nedir bu retraction deyip durduğumuz zımbırtı? Ee, yazıcı bir katı bitirdikten sonra bir üst kata geçerken filamenti sizin orada ayarladığınız değer kadar geri çekiyor ki üst kata geçerken ucundaki filament akmaya devam etmesin.
E, bu sayede geri çektiğinde akışı azalttığı için şu dikiş izi olabildiğince azalıyor. Bunu oradan sizin makinenize uygun optimum ayarları deneye deneye bularak yapabilirsiniz. E, ben bunu önceki makinede çok iyi ayarlamıştım. Neredeyse e, belli yüzeylerde çok az giz-, e, gözükebiliyordu. Ama sonra o ayarda zamanla kaçıyor. Makinenin kendi ayarının zamanla değiştiği gibi. Bakın burada bittikten sonra retraction çekti. Hemen buraya attı kendini. İşte buradan buraya geçerken filamenti geri çektiği için arada bir ipliklenme veya akış olmuyor. Bu ipliklenmenin ve, e, gözüken dikiş izlerinin benim bildiğim tek giderim şekli sıcaklık ve retraction. Sıcaklık ayrı bir konu. Şu anki retraction ayarlarıyla bunu en azından şu yüzeydeki, e, dikiş izlerini tamamen yok et, tamamen olmasa da çok, e, görünmeyecek düzeylere getirebilmeniz mümkün. Katman sayınız da azaldıkça, e, katman kalınlığınız azaldıkça retraction'daki bu dikiş izleri de neredeyse görünmez hale geliyor. E, retraction vertical lift. Bu da retra-, yani geri çekmeyi yaparken, e, belli bir miktar, e, yukarı kaldırıyor nozzle'ı. Bu, e, Cura'da z hop diye vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan şuraya geçecek malzememiz. Şurayı bitirdi. Buradan buraya geçecek. Filamenti geri çekti. Ama hala ucunda biraz bir şey var. E, etrafa sürülmesini istemiyorsunuz. Nozzle'ı belli bir miktar yukarı kaldırıyor. Sonra geliyor bu yazacağı diğer kısma, kaldırdığı kadar geri indirip yazmaya devam ediyor. Aynı katman yüzeyine geri dönüp devam etmeye başlıyor. Ama bu biraz süreyi uzatabilir. Yani baskıyı yazıp yukarı kalkıp devam edip sonra baskıyı yazmaya da orada bir süre kaybı olabilir. Hani hatta onu deneyerek gösterelim. Şunu yüzde yüzden yüzde ona çekelim. Ee, şunu da üç milim yukarı kaldırsın diyelim. Bakalım. Bir böyle süreye bakalım. Şimdi bu şekilde yedi saat kırk dakika sürecekmiş Z hop'u yaparsak. Bakalım hareketi nasıl olacak. Bakın z hop dediği kısım ise, şunu biraz daha yavaşlatayım. Bu. Şurada kalkıyor, oraya gidiyor ve aşağı inip tekrar baskı almaya devam ediyor. Z hop dediği kısım, yani z hop diyorum. E, retraction vertical lift dediği kısımsa o üç milim yukarı kalkıyor ve üç milim ayarladığımız için e, üç milimden sonra kalkıyor. Karşı tarafa geçip baskı almaya devam ediyor. Şu retraction speed dediği sizin bu filamenti geri çekerken motorun hangi milimetre bölü saniye hızında çalışacağının göstergesi.
Evet, diğer bir maddemiz coasting distance. E, bu da dediğim gibi az önce şu retraction ile alakalı bir olay bu da. Retraction yapmıyorsunuz mesela ya da hani daha hızlı bir baskı almak istiyorsunuz. Bu retraction da biraz süreyi uzatıyor çünkü. Retraction'la beraber de kullanabilirsiniz. Ben çok kullanmıyorum. Ama şimdi şurada göstermek gerekirse şurayı bir milim olarak ayarlarsak, e, az önce dediğim bu nozzle'ın ucundan retraction yaptıktan sonra bile bir miktar sızma kalıyor nozzle'ın dışında olan kısım, yani hızlı baskılarda. E, o kısım coasting end kısmı ucunda kalan filamentle mesela şu kısımda e, yazıcı filament ittirmeyi kesiyor ve retraction'a başlıyor. Nozzle'ın ucunda kalan diğer malzeme şu aradaki boşluğu dolduruyor ve sonraki bölüme geçiyor. Siz bu coasting end distance, coasting distance'la şuradaki var olan boşluk mesafesini ayarlıyorsunuz. Bunu şimdi neye göre ayarlayacaksınız? Deneyerek mecburen, hani bunun sizin her yazıcıya göre bu farklı bir hal alacağı için, ne kadar sızdırdığı ve nozzle'ın ne kadar aşınmış olduğuyla değişeceği için e, deneyerek yapmanız gerekecek. Bunun e, deneme baskıları vardır elbet. Hani ben şu an araştırıp bulmadım. Ama e, coasting distance kısmındaki ayarı mesela bir değil de şuraya yarısı kadar dersek, bakın buradaki mesafe daraldı. İşte buradaki mesafeyi de bu içinden akan son sızıntı filamentle beraber doldurup e, pürüzsüz, diş izi kalmayan, dikiş izi kalmayan bir yüzey elde etmenizi sağlıyor. E, bakarsak da e, şöyle hareket noktalarında oluyor genelde bu. Bakın şuradaki tüm hareket noktalarında, şurada mesela bir üstte travel move çizgileri gözüküyor. Hareket çizgileri gözüküyor. Genelde hareket noktalarında oluyor bu coasting end, yani layer'ın bittiği, başka bir katmana çıktığı yerlerde gerçekleşiyor. Bu işte yüzey kalitenizi arttırmak için bir e, araç. Bir sonraki aracımız wipe nozzle. E, bu wipe nozzle dediği silmek, nozzle'ı sil anlamında da çevirebiliriz. Bunu açtığınızda şu ayarladığınız mesafe boyunca nozzle, şimdi coasting end yaptı, bir üst katmana geçti. Ondan sonra boş bir şekilde e, nozzle'ın ucundaki e, son kalan filamenti yaptığı bir alt katmanın üstünde boş gezdirerek siliyor. Bu e, iplik, ipliklenmeyi önlüyor. Hemen bunu şurada simülasyonda canlı bir şekilde gösterelim. Evet, şimdi hemen simülasyonda e, wipe distance'ın ne olduğunu bir daha canlı şekilde görelim. Bakın şu hızını biraz arttıralım. Buradan geliyor.
Şurada e, coast end kısmını yapacak. E, bu boşluğu bıraktı. Hemen wipe nozzle kısmında nozzle'ın ucunu biraz şuraya bir önceki katmanın üstüne siliyor. Ondan sonra karşıya geçip yeni bir katman atmaya başlıyor. Hemen e, şunu durduralım. E, bir de wipe nozzle'ı kapatalım. Bakalım ondan sonra nasıl bir hareket gerçekleşecek. Evet, şimdi wipe nozzle'ı kapattık. Bakalım baskı nasıl devam edecek. Şu hızını biraz yavaşlatalım. Burada geliyor. İç, iç doluluğu yapıyor. Sonra bitirdiği yerde kalkıp z hop yapıp hop hiç bir yere boş olarak sürtmeden baskıyı almaya devam ediyor. Yani wipe nozzle kısmı da şu bölümde bu işe yarıyor. Bunların ayarlarını ince ince deneyerek yapmanız e, pürüzsüz bir baskı yüzeyi almanızdaki büyük etkenlerden biri. E, makinenizin ayarları değişmediği sürece bu ayarları güzel tutturursanız pürüzsüz baskı alırsınız. Hani bazen internette bulabiliyorsunuz bu ayarları ama e, makineden makineye eşit olmuyor. Bizim bir grubumuz var mesela. Ben buradaki ayarları kendi makinemde çok güzel baskı aldığım bir ayarı farklı birine yolladığımda e, onun makinesinde aynı sonucu vermiyor. E, o yüzden bu ayarları biraz deneyerek kendi makinenizde baskı alarak e, çözmeniz daha elverişli, daha efektif olacaktır. Evet, e, Wipe Distance ile beraber anlatacaklarımız bitti. Bu bölümde fark başka anlatacak bir şey kalmadı. E, tüm ayarların teker teker videosunu yapmayı planlıyorum. Tabi izlenme ol-, olursa, çünkü hani ben burada anlatıyorum ama izlenmedikten sonra pek bir şeye yaramayacak. Ee, böyle videonun devamının gelmesini, bu serinin devam etmesini istiyorsanız en azından beğenip ya da altta yorumlar kısmında bunu bana belirterek, e, izlendiğini de bana gösterebilirsiniz. Çünkü boş yere zaman kaybetmek de istemiyorum. Benim anlatmayı unuttuğum ya da sizin sormak istediğiniz herhangi başka bir konu varsa yine açıklamalar kısmında tartışabiliriz, konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.